Punch'ı herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle beraber bir Hunger Games videosunda daha beraberiz. Yanımda Alp var.
Selam.
Ben direkt Nova Rota'ya gideceğim. Hiç ortaya dalmayacağım.
Ben de alacağım abi.
Ölme sakın ha. Taş kılıç bulan çünkü dalacak herkese. Oha hop. Hakikaten de hop.
Taş.
Açtığım chest'ten bok gibi şeyler çıktı. Ama
Adam bana daldı.
neredesin?
Öldüm.
Geldim. Aa, deathmatch. Öldün mü?
Yok, ölmedim. O yüzden şu an hava uçuyorum.
Öldü. Ben seni göremiyorum. Hadi. Ya bir güzel kılıç çıkmadı.
Var ya, gıcına yapacağım sadece.
Ney?
Görürsün.
Aa, taş kılıç.
Önünüze çıkacağım var mı kavgada?
Oh, iki iron da. Aa, merhaba. Önüme çıkma benim lütfen.
Tamam, adamların adamları ben korkutacağım. Neredeler?
Bilmiyorum.
Ana. Lan gözükmüyor. Heh. Za.
Tamam, biz team oldu.
Anne.
Onun önüne çıkma. O bizi.
İşte o beni öldürdü. <coughs> Yolo o şey beni öldürdü. V dört C oynuyor.
Aa, kestim. G G. G G. Evet. Ne oldu Alp?
Hı.
Kestim.
Ne yapayım?
Neyse, videoyu bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz yoruma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.